Merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte 12 seviyede Dubstep oynuyoruz. Fight arayalım şöyle. Bir tane bile adam yok.
Yuh. Bak.
Normalde bura var ya, adam kaynıyor olur. Bir tane Allah'ın kulu yok.
Abi ben adamın base'ine indim.
He.
Tam taret yok diyecektim.
Bak sağ üstte RP yazar bak, gördün mü?
Bir kez bas, iki kez bas.
Vur abi.
Yeşil yanınca bir daha bas.
Oo 410 oldu.
İsmail abi vur.
Ha ben aşağıdaki D'ye bak.
Allah! Kaç kişiler abi bunlar?
Bu iyi ya, mükemmel bu ya. At şimdi bunları.
Bu sunucu çok güzel ya, bu sunucu. İyi de adam yok. İsmail abi.
Evet.
Adam var içeride.
Jeneratör.
Sizin öldüğünüz yere gidiyorum ha.
Oraya niye gidiyorsun ki?
Öldüm bu tarafta.
Beni havada minikopterle.
Öldü bir.
Çünkü biraz önce arkadan vurdu beni yine.
Bir kişi daha kestim. Ne güzel puan kasıyorum. Saf direkler size.
Ben de kalbine sapladım.
Oha!
Hadi git git. Yetişemez.
Bize doğru geliyor.
Vurun.
3 hiti var, aldınız değil mi?
Vurun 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 vurun.
Cam basıyor.
Canı var. İniyorum yavaşça.
Ben nerede doğdum?
Adamlar var burada. Fight alanı. Atlayın.
Atla abi, ben size TP atıyorum.
Çarpınca mı atlayın diyorsun amca? <laughs>
<laughs> Atlayın dedim ama önce hadi tepe atın bak.
Nereden sıkıyorsun sen bana bir göster.
Ha burada burada.
3 sağlam hit var.
Sur.
Abi neredesiniz? Gelin, adama 3-4 kafa attım.
Kanka sen neredesin ki? Biz nerede savaşıyoruz? Sen nerede savaşıyorsun?
Suratlı dediğin aynı yerde sandım ben.
Hayır.
Size
Bu adam illa bir ayakta sıkıyor ha. Bak ben oyalıyorum adamı, siz miniyle çökmeye çalışın.
tarete mi öldük?
Tarete öldünüz.
Ben atladım ama atlayamadım. Nasıl olduysa.
Tarete öldünüz, tarete.
Abi bu adamlar nereden girmiş?
Ben çarpmaya öldüm.
Arıyorum kanka da. Kendi kendilerini raidlemiyorlarsa yani saçmalık. Bir yerden girmiş olmaları lazım. Ama her yerde taret var.
Dur bir saniye geleceğim ben bir daha yavaştan bir yukarıdan bakacağım oraya. Sen neredesin abi? Ha
Ben
Ben savaşıyorum
oradaydın zaten.
çarpmayayım onu.
burada da.
Dur.
Ben buradan rahat koruyorum adamları yukarıdakileri. Alacağım boltu buradan. Mıh mıh mıh.
Çok saçma ya. Bunlar nereden girdi?
Biraz bekle de bir atalım.
Ve yukarıda taret görükmüyor.
Var var.
Bas.
Pencere attı oraya. Geri zekalı.
Pencere mi attı?
Aynen. Ben buraya kule dikersem.
E abi base onların ya.
Teyze onların.
E tamam biz niye adamlara bir daha city gidiyoruz? Adamlar çıkıp orada istediği kadar bizi <laughs> vurabilir ki.
Valla ben buradan adama mıh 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 çakıyorum yukarıdan. Öyle bir yerden tepedeyim ki şu anda adamların çatı komple bende. Kendi kendilerine raid diyorlar oğlum bunlar ya.
Kafayı yemişler yemin ediyorum.
He. Öldürdüm abi. Hi ha ha hi ho ho ho. Ne oldu? Ha?
Aynı anda çıksın tarayalım.
Cam atacağım. Uğraşmayak bunlarla ya, hadi gel.
Tamam, başkalarını arayalım. Kovalayalım.
Yemin ediyorum bu adamlar kafayı yemiş kendilerine raid atıyorlar ya.
Göremiyorum.
Ben göremiyorum ki adamları. He. Dur abi, hemen harcama mermini. Tam emin olduğun anda sıkacağım. Şu an.
Yapıyorum.
İnecek oraya. Bakayım.
Ne galiba ya?
Hadi abi. Ah. Lak girdi.
Ölmüş olması lazım.
Öldü öldü. Puan geldi mi?
Evet.
Bana geldi. <laughs> Bana geldi bana.
Yo.
Direkt vurdum kafasından. Aa, adam adam adam.
Bir body'si var.
Full gear mıydı? Değil daha.
Evet evet. Göremedim. Tam olarak da full gear gibi geldi bana.
Bombatım mı var abi? İkinizde de var mı acaba?
Ne kanka? Combat block bizde var aynı.
Evet.
Vurdun mu amca?
Vurdum iki body de abi.
Ben düştüm. Yalnız ikide vurdum. Surun arkasındayım.
Tamam bir dakika. Geleceğim sana doğru da.
Dur bir saniye çok uzaksınız bana. Bayağı uzaksınız da. Maymini ile gelebilecek miyim hızlıca?
Geliyorum Cem abi. Cem abi demişim, İsmail abi. Hop geldim.
Adama da dikkat et de.
Yo yo, ses verir illaki. Değişik bir zırhı var. Hazmat gibi.
Kim o oynayan? Bizden mi?
Arkaya bir öldü.
Helal. İki body'si var.
Candayım.
Ben soldan rushlatıyorum. Bir body daha.
Ben de sağdan rushlıyorum.
Öl lan artık. Hazmatsın adı üstünde yani.
Öldü mü?
Yok. Kaçıyor hemen.
Surun arkada mı yine?
Aynen.
Neredeler? Hangi yöndeler?
Kanka.
Adanın diğer tarafına doğru mu? Aşağı doğru mu?
İsmail abi orada mısın sen?
Ölmüş adam ya.
Kill çekmiş o zaman.
Bilmiyorum.
Çünkü ben çok vurdum ama bana puanı gelmedi.
Ölmüş abi, çantası var.
Mert nerede?
Geldi.
Adam geldi yanınıza. Atladı oraya.
Mert o.
Gelin.
Tepedekini diyorsan Mert.
Miniyle atlayan Mert miydi? O benim Mert.
<laughs> Biliyorum abi, sen görünüyorsun bende.
İyi, burada adam var bir tane var ya, uf. Ev yapıyor. Ben buraya da atayım.
Ne hadi bu bulanıklık ne zaman geçecek?
Geçiyor geçiyor. 25-30 saniye geçiyor. Yatak ata ata gidin. Mavi oldukça.
Yatak çekmek lazım önce.
Aynen abi.
Niye ya? Kumaş yok mu ya buralarda?
Ya, kumaşı bulana kadar.
Çok nadir çıkıyor.
Nereye gitti şimdi bunlar?
X4'e base yapıyorlardı kanka. Gene oradalardır.
Yok abi, helikopterle gittiler.
Aha kumaş İsmail abi al istersen. Bunu ben aldım.
Dur bakalım.
Atarız.
Şurada bir yerde cesedim olacaktı.
Çok lag var ya, var ya.
Halen mi?
Aynen.
Büyük ihtimal. Ortadan yararız ya.
Adam.
Çaldım. <laughs>
Çaldın vallahi üçkağıtçı he. Gene bunlar mı?
Bu ne ya? Sağdan da vurdu beni.
Başkasıdır o.
Oo, beni de vurdu. Kimmiş?
Birini detledim.
Exit diye biri.
Soldakini sıkıyordum, sağdan öldüm ya.
Oh, çok pis bunlarıyla. Gene aynı
Atla abi. Atla.
Suru güzel attın. <laughs>
sağda.
Sur atarak dönüyor.
Yakında yakında çok önümüzde.
Sur atarak dönüyor.
Dönüyor abi. Dönme hilesi var adamın.
Öldü.
Abi bunlar acayip hile ya.
Ben de nasıl?
Raporlasak mı, ne yapsak?
Vallahi raporladım.
Raporla.
Aşağıda yeni base yapıyor, gördün mü?
Birini öldürdüm.
Lovo. Lovo abi, onu aldınız. Bana gel, beni kaldır. Abi bir aşağındayım. Bana koş, beni kaldır.
Geliyorum. Yakın mesafede. İsmail abiye yetiş. O da dead. Aldım ikisini de.
Yok yok, adam var. Adamlar doğdu burada. Arkamdan geldi.
O abi direkt hile. Hacker yani, bildiğin hacker. Adam görmeden vuruyor. Raporla abi. Ya şu oyunda hile oynamak yani hile ne zevk alıyor ki bu onlar ya.
Öldürdüm. Kendilerini tatmin ediyorlar. Doğdu adam, doğdu arkanda Mert. Sur attı bak. Senin önünde Mert. İki vadisi var.
Arkadaşı geliyor yukarıdan.
Arkadaşı dead.
Kaçtım.
Bunlarla böyle çarpık dövüşecek. Yapacak bir şey yok gibi. Şuna bak. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz mu? Arkalı önlü geliyor yapşaklar. Anında da sur atıyor. Sistem.
Öldürdün mü?
Yok abi.
Tamam, ta nereden sıkıyor ya.
Senin hilenin de senin de. Görüyorsunuz gençler. Karlı da raporluyoruz abi. Hack. Zaten iki kişi bunlar. Cheating. Ayakta sıkıyor bir de. Suru atış şeklini gördün mü kanka?
Yatıyorum aşağı.
Hı?
Adamdaki surat şekline bak.
Her türlü görüyor bunlar.
Görüyorlar abi. Dead. İyi oynamasak alamayacağız yani.
Şurada.
Öldü o, öldü kanka da.
Şurada şurada.
Hı. Tamam gördüm suratlı bir daha.
Boş verin adamlara puan kazandırmayalım.
Abi ben 2600 oldum abi.
Aynen abi işlerinden geçiyoruz gel.
Fight bulamayacağız yoksa başka. Hile mi hile ama. Öpen taraf biziz.
Benim puan kazandım.
Ekip yaptık mı alıyoruz ya.
Aynen. Keşke puan transferi olsa ha.
Bak bana çıkacak.
Adam bak bana gördü. Suratlı görüyor musun?
Lovo aldın onu.
Ha, alamam, oradan çıkması lazım.
2290 oldu. Abi arkanda da geliyor.
Bana çok vurdum ölmedi ya. Yani dikkat et.
Arkanda geliyor.
İsmail abi sen durma abi burada. Ölürsün yani. Puanın yoksa.
Yapacak bir şey yok. Bir silah
Fight'a gidelim. Aynen.
buldum da mermi yok.
İstersen başka yere gidelim yani. Başka fight'a. Başka SV de olur. Milyar X girelim mi? Bu fan server vardı ya.
<laughs> Olabilir.
Aynen. Oha ama yani.
3 badisi var. Mermim yok ki.
Abi bir de otomatik şey atması sur. Beni benden alıyor. Adama bak. Kaçırmıyor bile.
Öldüm.
Ya burayı terk edelim ya. Boş verin, bunlarla oynanmaz. İsmail abi TP atı. Hop. Oy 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 oy. Aa! Atacağım abi bir dakika.
Ben güzel bir tane X milyon bulayım abi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bayağı bir kısa tutuyorum. Yani biz Milyon X'e geçeceğiz zaten bu videodan sonra. Orada devam edeceğiz ama burada aşırı hile var. Yani burada oynamanın bir anlamı yok. Yani önceden bu kadar değildi. Dubs'ı seviyordum bayağı bir. İnşallah düzelir diyorum. <laughs> Yani her girdiğimde 8-10 tane hileyi raporluyorum ama biraz düzelmesi lazım. Yani oynanabilir bir vaziyete gelmesi lazım ki en azından böyle hilelerin olduğunu görün. Hani raporlayın arkadaşlar. Kesinlikle raporlayın. Eminim ki çoğu banlanıyor. Bana çoğunun mesajı geliyor zaten. Kusura bakmayın. Yani görsel bir şey sunamamış olabilirim ama zaten psikolojim bozuldu. Acilde video lazımdı. Bunu yetiştiriyorum size. Kusuruma bakmayın. Abone olun. Yorum yapın. Seviyorum sizi. İyi günler diliyorum.